Yalnızlık konusuna gelince e, şunu öğretmek lazım aslında herkese. Bunu da kimin söylediğini hatırlayamıyorum ama gene önemli birisi söylüyor. E, çocuklarımıza diyor, yalnız kaldıklarında kendileriyle baş başa keyif alabilecekleri şekilde yetiştirmeliyiz diyor. Yani o yalnız kalmak, yalnızlık sıkıntıdan patlamak değil, aslında kendiyle baş başa kalmanın mutluluğu, dinginliği, huzuruyla, kendi iç dünyasında işte düşünerek, konuşarak, neyse artık. E, Sokrat, şey, Platon diyor ya, düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır diye. Yani insanın kendisiyle de konuşmaya ihtiyacı var. Ve yalnız kaldığında aslında bir yalnızlık değil, bir izolasyon değil, bir kendiyle baş başa kalma süreci. Hani bunu böyle görse ne güzel olur diyor ki ben onu hakikaten öyle yaşamışım zaten ama çocukluğumda da benim yalnızlıkla ilgili şikayetim yoktu. Ben kendimle baş başa kalmaktan her zaman çok keyif alırdım.
Zaten mutluluğun herhalde sırlarından biri bu diyebilir miyiz? Çünkü birçok insan yalnız kaldığında delirecek e, düzeye geliyor.
Değil mi? Hiç, ben hiç anlayamam bu duyguyu yani.
Yani sıkılıyor, sinirleri bozuluyor ama e, şeyde de herhalde sanatta da böyle bir şey var. E, o iç dünyanı dinlemekle alakalı bir onun mutluluğu var. Mesela ben e, Alp'le de çok senelerdir ta- bir tanışıklığımız olduğu için mesela bilir sanatın e, o besleyiciliğinde hep onu söylerim. Yani iç dünyasında en çok mutluyum. Ve bundan başka elimde hiçbir şey olmasa da önemli değil. Yani bu duygu.
Hatta kendini kaybedecek kadar mutlusun, öyle söyleyeyim sana, seni tanıyan biri olarak.
Ha, evet, öyle bir şey olabiliyor.
<laughs> ee, şey mesela gene yalnızlık üzerine gidersek Alexis Zorba karakterinden bahsetmişsiniz.
Sen bir şey soracaktın.
Bu Nikos Kazantzakis'in Zorba kitabı.
Hmm.
Onun ünlü bir sözü vardır. Hani işte ölüm kolaydır, hayat zordur.
Hmm.
Eğer hakikaten şey yaşayan, yaşadığınızı hissetmek istiyorsanız o zaman problemlere bakmalısınız ve her zaman hareket etmelisiniz diye. Aslında biraz da bunun yansımalarını sizin hayatınızda görmek mümkün. Yani sürekli bir mücadeleniz var, bir tırmanış veya o bitiyor, akut, anlatabiliyor muyum? Yani sürekli bir uğraşınız var. Doğru mudur?
Ben hayatla tabii çok yakından ilgiliyim. Çünkü hayatın ne kadar kıymetli, ne kadar olağanüstü bir mucize olduğunu farkındayım. Yani yaşamın bu, bu koca sınırsız ama sonlu büyüyen evrende var olması bile bir mucize. Bu, bu yaşamın bizim dünya gezegenimizde olması başka bir mucize. Bu dünya gezegeninde işte kaç, neredeyse dört milyar yıl önce bakteri düzeyinde başlayan bir yaşam formunun, ilkel yaşamın bugün bizi, beni, işte hepimizi, her gördüğümüz etrafımızdaki kanlı canlı duyguları, düşünceleri, aklı, zekası olan, hayalleri, hedefleri olan insanı var etmesi inanılmaz bir mucize. Ve hani önce tabii ki annemize babamıza teşekkür edeceğiz. Bir araya gelmişler, evlenmişler ve yani birbirlerini sevmişler de bizi yapmışlar ama onun daha gerisinde teşekkür etmemiz gereken koca bir e, mekanizma var, koca bir tesadüfler denizi var.
Karar vermişler. <laughs>
E, bunların hep şanslı tarafında kalmaktan ve bunun nasıl aslında hani milyarda bir değil belki milyarlarca kere milyarda bir bir e, tesadüf olduğunu, bir fırsat olduğunu, bir mucize olduğunu farkındayım.
O yüzden yaşamı böyle ne olacak abi, geldik işte herkes yaşıyor falan gibi laletten yaşamıyorum. Bu yaşam çok güzel bir şey. Bunu dibine kadar yoğun, dolu dolu yaşamak lazım. Tutkulu, işte hayallerinle, hedeflerinle, tutkularınla bunların peşinden giderek, zaferler kazanarak, ha başarısızlığa da uğrayarak elbette, dostlar kazanarak ama elbette kavga da ederek, düşmanların da olacak, pusuya da düşeceksin belki, tuzağa da düşeceksin ama aşık da olacaksın. Seveceksin de, işte başarılar da elde edeceksin, ne bileyim kitaplar yazacaksın, belgeseller yapacaksın, resimler yapacaksın, heykeller yapacaksın, başka insanlar ondan bakıp feyz alacaklar. Yaşam böyle bir şey aslında. Bunu yani sarılmak ve kucaklamak lazım yaşama.
Yani.